Çalışırız, mücadele ederiz, gayret ederiz, sonucuna tevekkül ederiz. Bakın, sonucuna tevekkül ederiz. Ve bir şey olmadıysa, başaramadıysak döner, nerede hata yaptık diye tekrar bakar, tekrar çalışır, gayret ederiz. Bizim için yol budur. Tevekkül, sufi eğitimde, sufi dairede bir makamdır. Bir hal olarak kabul edilir. Bu çünkü e, sufilerce e, çok önemli bir haldir bu. Ve bazen sufi dünyada bu, bu tevekkül meselesi farklı algılanmış ve bir kısım sufiler çalışmayı, gayret etmeyi, mücadele etmeyi, savaşmayı bırakmışlar. Tevekkülü farklı e, daireden algılamışlar. Ben e, öyle algılayanlardan değilim, bunu baştan söyleyeyim. Benim için akletmek, çalışmak, gayret etmek, mücadele etmek, cihad etmek, savaşmak olmazsa olmazlardandır. Bunun disiplinini ederim. Bunların karşılığını verecek olan Cenab-ı Hak'tır. Eğer vermezse ben dönerim kendime, bir yerde hata yaptım, bir yerde eksiklik yaptım, bir yerde noksanlık yaptım, bir yerde bir şeyin matematiğini tam yapamadım derim. Geriye dönerim, tövbe ederim, yeniden mücadeleye koyulurum. Geri dönmek, mücadeleyi terk etmek, yolda bırakmak, yolu bırakmak veyahut da yoldan çıkmak, Allah muhafaza eylesin. Benim uygun gördüğüm, nefsime uygun gördüğüm şeyler değildir. Ben gücümün yettiğince mücadele etmeye, gayret etmeye, savaşmaya e, çalışırım. O yüzden e, sufiler e, bunu bir hal, bir makam olarak görürler. Ama benim bildiğim tevekkül, çalışmadan, gayret etmeden, mücadele etmeden kenarda oturmak olarak görmüyorum.